Merhaba arkadaşlar. Açık Ortaokul ders kitaplarını nereden indirebileceğinizi göstereceğim. Ee, öncelikle AçıkTercih Ortaokul uygulamasını kullanan arkadaşlarımız için istediğiniz dersin, yani herhangi bir dersin arkadaşlar, öncelikle sayfasını açın. Örneğin ben Türkçe sekiz için arkadaşlar sayfayı açıyorum ve uygulama içerisinde önce karşıma çıkmış sorular geliyor. Çıkmış sorulara ilişkin testler geliyor. Ee, ve hemen bakın üst tarafta, sol tarafta soru arama var. Soru aramayı aktif hale getiren arkadaşlarımız için ve testlerden sonra en sağda da kitap diye bir sekme daha var. Buraya tıkladığımda arkadaşlar Türkçe sekiz ders kitabının artık indirilebileceği link karşıma çıktı. Buna tıklayarak arkadaşlar indirmeyi gerçekleştirebilirim. Cep telefonu ya da tablet hangisini kullanıyorsanız arkadaşlar buraya indirebilirsiniz. Bu birinci yol. Eğer ki arkadaşlar cep telefonuna değil de masaüstü bir bilgisayara indirmek istiyorsanız kitabı, o zaman da yapmanız gereken şey, bakın aokul nokta gov nokta tr, şu an adres çubuğunda bunu görüyorsunuz. a okul nokta gov nokta tr adresine geldiğinizde zaten ders kitapları hemen en başta karşınıza çıkıyor ve burada hem açık ortaokul için hem de açık lise için ders kitapları ayrı iki link halinde mevcut. Tıklıyorum arkadaşlar açık ortaokula ve karşımda artık açık ortaokulda görülen bütün derslerin kitapları gruplanmış şekilde mevcut. Yine Türkçe sekizi indirmek istediğimi düşünelim. Arkadaşlar Türkçe'ye tıklıyorum ve beş, altı, yedi, sekiz diye her sınıfın kitap linki karşımda şu anda. Türkçe sekize tıkladığımda dilerseniz arkadaşlar bakın bu kırmızı şeride tıklayarak P D F olarak bilgisayara bunu indirebilirsiniz ya da sesli olarak bu kitapları dinlemeniz de mümkün. İsterseniz ünite ünite dinleyin, isterseniz arkadaşlar tüm kitabı dinleyin. Hangisini istiyorsanız, vaktiniz o an için hangisine müsaitse, ki sıralı bir şekilde ünite ünite ilerlemek en mantıklısıdır. Sesli olarak dinlemeniz de mümkün. Özellikle bir işte çalışan ya da ev hanımı olan, e, arkadaşlarımız için dersleri bir taraftan işinizi yaparken bir taraftan da kitabı dinlemek pekala mümkün. Evet arkadaşlar, ders kitaplarını indirmenin iki yolunu sizlere göstermeye çalıştım. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.